Oo, yayını beş bin kişi izliyor. Oha amına.
Oh my God! Wow!
Neye geldi? Oğlum bu ne lan? Çok iyi. Çok güzel.
Çok kötü. Kaçmayı bir
Ben üst katta beklerim, dördüncü katta. Beni ilgilendirmez. Siz neredeyseniz dolaşın. Neredeyim ben? Ulan bir de en sağda başlıyorum. En sağ. Kardeş. Benim mekanı sal, tamam mı?
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi? Hı. Kana mı güveniyor?
Sen kime vuruyorsun da? Emrah kodum sarısı. Saffet. Ne biçim vuruyorlar? Kaçın! Şerefsiz Saffet.
Gel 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 gel. En aşağıdayım. Oğlum bunlar yerinden oynuyor. Bir dakika.
Durun durun durun. Sihirbazlık yapacağım. Bekleyin.
Sihirbazlık yapacağım diyor, bana saldırıyor.
Yok yok yok. Ben korktum. Bakın. Şöyle yapıyorsun. Ben
Allah Allah, yemin et.
Yahu.
Ay bana da vurdu. Ayaküstü. Ben buradan izliyorum. Evet, evet sayın izleyicilerim, şu an çok güzel ilerliyor.
I don't know what I'm doing. Ah! Shit!
Oğlum bu duvar da aşağı gidiyormuş lan.
Shit! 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 Fuck me! Fuck me! Ah! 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 Shit! What the fuck?
Lan bana niye vuruyor?
I don't fucking know! Fuck! Stop screaming! Stop!
Sen gel dur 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 bir dakika. Seni Sen gel dur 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 bir dakika. Seni Ay bir şey söyleyeyim mi? Efsaneydi harbi diyorum. Gel dur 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 bir dakika. Seni Ay bir şey söyleyeyim mi?
Sana
Efsaneydi harbi diyorum. Seni Ay bir şey söyleyeyim mi? Efsane.